Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok değişik bir tarif yapacağım. Eskiden rahmetli annem yapardı. Babam çok sevdiği bir yemek. Bugün onu yapmayı düşündüm. Sizlerle paylaşacağım. Burada bir, iki bardak organik bulgur. Sıcak su değil. Bulgurumu ıslatıyorum. Üstünü kapatıyorum. on beş dakika bulgurumuzu ıslattım. Küçük bir kuru soğan doğradım. Bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, bir de bir çay kaşığı tuz. Bunları ekliyorum. Ve şimdi köftemi yoğurmaya başlıyorum. Sayın takipçilerim, bu tarifi çoktan sizinle paylaşmak istedim. Hep aklımdaydı. Şimdiye kadar kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş demek ki. iki bardak bulgur, iki bardak su. Bulgurumu ıslattım. Bulgurumuzu ıslattım diye köftemiz daha çabuk oluyor. Bir de bulgurumuz köy bulguru. Organik bulgur olduğu için özlü bir bulgur. Köftemizi beş on dakika yoğurdum. Böyle. Şimdi ne yapıyorum? Burada kırmızı etim var. Bunu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı tuz koymuştum. Bir çay kaşığı tuz daha koydum. Şöyle. İki kaşık un koydum. Çok dolu değil tabii ki. Yanıma bir su koydum. Sadece elimi batırmak için. Çünkü bulguru ıslattım. Fazla su gerekmiyor. Sadece elimi batırmak için kullanıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, köftem hazır. Bu şekilde. Şöyle sakız gibi maşallah.
Çatlamıyorsa köfte olmuş demek ki. Şimdi yapmaya başlayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, tencereme su koyacağım kaynasın diye yapana kadar. Böyle bir tepsim var. İçerisine çok az şöyle bir un serpeceğim. Şöyle bir kenara alıyorum tepsimi. Ve burada etimi hepsini koymadım. Fazla geldi. Tam üç yüz elli gram et kullandım. Elimi suya batırıyorum ve köftemi yapmaya başlıyorum. Köftelerimi bu şekilde yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. Elimi suya batırıyorum ve köfteme şekil veriyorum böyle. Sayın takipçilerim, köftelerimizi yaptım. Şu an hazır. Orada suyum kaynıyor. Şimdi oraya geçelim. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Şimdi köftelerimizi kaynar suya atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, mutlaka dövülmüş kırmızı et kullanmak gerekiyor. İsterseniz böyle yapıp dondurucuya koyup donduktan sonra poşetlere doldurup daha sonra çıkarıp kullanabiliriz. Haşlandıktan sonra da dondurucuya koyabiliriz. Hiç fark etmiyor. Köftemiz böyle. beş dakika kaynattım. Alıyorum. Şimdi tenceremi ocağa koydum. Zeytinyağımı ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Şimdi burada bir tane doğranmış soğanım var. Onu ekliyorum. Soğanımızı pembeleşene kadar kavuracağız. Şimdi soğanımız pembeleşti. Burada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı e, domates salçası, yarım çay kaşığı kimyon, bir de bir çay kaşığı da toz biber ekledim. Şimdi soğanları iyice kavuracağım.
Salçamızı iyice kavurduk. Şimdi haşladığımız suyundan şöyle biraz ekleyeceğim. dört kaşık ekledim. Bir kaşık daha ekliyorum. Şimdi köftelerimi ekliyorum. Bismillah. Ocağımı yavaşa aldım. Sosumuzla buluşturduk köftelerimizi. Şimdi şöyle iki üç dakika yeterli bu kadar. Ve altını kapatıyorum. Şimdi servis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. Gerçekten inanılmaz buram buram kokmaya başladı. Şöyle bir tanesini sizlere böleyim. Şöyle. Şöyle köftemiz. İnanılmaz güzel oldu. Mutlaka bu tarifi yapın, deneyin. Ve bu, ve bu lezzeti tadın. Gerçekten bu tarihi bir tarif. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Annem mutlaka bunu e, kırmızı etle yapardı. Tekrar söylüyorum. Kırmızı etle mutlaka yapmak gerekiyor. Ee, daha güzel oluyor. Kıymayla yaparsanız köfteler patlar, güzel olmaz. Videomu beğenmeyi, bana abone olmayı, videolardan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.